Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili akrepler? Ekim ayı kahve falımıza. Eh, şimdi birkaç tane sayı sekansı gözüme çarptı. Önce hızlı yardım, sonrasında ilahi koruma ve hayat bana mucizelerle gelir ve istediğim sonuçları alırım. Şu en yukarıdaki şu. bir yedi dokuz sekiz bir. Evet, güzel bir Ekim ayı geçsin. Sık sık tekrar edin ve kendinize sürekli böyle kolaylıkların hayatınıza geldiğini, işlerinizin rast gittiğini düşünün. Şimdi fincanın dış kısmını bir konuşalım. Etrafınızdaki tüm engellere karşı çok böyle kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Yani etrafınızda sizi engelleyen, işlerinizin rast gitmesinden alıkoyan ne varsa kendinizi onlara karşı güçlü hissedeceksiniz ve kolaylıkla patır patır e, sırasıyla işlerinizi yoluna sokacağınızı hissettirdi bana fincanın dış kısmı. Daha büyük düşüneceksiniz. Daha kolaylıkla nasıl işlerimi halledebilirim, nasıl bu zorlukların üstesinden gelebilirim, bunun e, farkına varacaksınız. Daha önce belki de üzüldüğünüz, şikayet ettiğiniz ve asla yapamam gözüyle baktığınız birçok şeyden e, sıyrılacaksınız. Ve şeyin peşindesiniz, bakın büyük balığın peşinde olacaksınız. Yani bazen sırtınızı dönüp gitmeyi, geçmişe gitmeyi, bazen ayrılmayı, bazen ortadan kaybolmayı düşünün, düşünüp ayağınıza yapışan şurada bir çocuk var bakın. Bu ya çocuğunuzdur ya işinizdir. Kişinin işi de çocuğudur. Kişinin işte hayvan dostu da çocuğudur. Çocuk temsilidir. Annesi babasını da çocuğu gibi görüp sorumluluğunu alan e, kişiler vardır. O yüzden burada sizin o bakmakla yükümlü olduğunuz kişi ya da e, sorumlu olduğunuz iş de sizi geç, geriye gitmekten, terk edip gitmekten alıkoyabilir. Onu da söylemek istiyorum. Evet, bir de şurada var. Oo, evet. Ee, bakın tam yine gidiyorsunuz, gitmeyi istiyorsunuz. Birisi böyle ayaklarınızın altına serilecek. Diyecek ki bırakma beni, bırakma. Sensiz yaşayamam. Demek ki sizi, size bağımlılık geliştirmiş. Siz kişilerin size bağımlılık geliştirmesini değil, sizi sevmesini istiyorsunuz. Size aşık olmasını istiyorsunuz. Sizin, sizin vazgeçilmez olma ama e, taktik, taktiği bilmediğiniz için e, farkında olmadan bağımlı kılmış olabilirsiniz kendinizi. Onu söyleyeyim. Biraz tükenmiş gibi de hissedebilirsiniz arada sırada kendinizi ama dediğim gibi bazen böyle o tükenmişliğin e, bitmesi için çabalayacaksınız. Çok çabalayacaksınız. Çok çaba düşüyor size. Yani bu bu fincanda ben sizin biraz zorlanacağınıza dair hisler yaşadım ama şöyle de düşünüyorum, şöyle de hissediyorum.
E, çabalayacak, hiç belki de hayatınız boyunca çabalamadığınız kadar çabalamak isteyeceksiniz ki bazı sıkıntılardan, bazı zorluklardan kurtulmak için. Ama üzerinize bir rehavet çöküyor bazen. Böyle yaşınız kaç olursa olsun. E, yani bir, bir rehavet çöküyor ve yapmak istediğiniz, o aklınıza koyduğunuz işleri sanki yapamıyor gibisiniz ama bir yandan da çok istiyorsunuz. Bence paylaşmadan sırayla kafanızdakileri, aklınızdakileri gerçekleştirin. Yakınınızda birine işte şunu yapacağım, bunu bunu her zaman size söylüyorum. Çünkü beyin nasıl gelişiyor, çalışıyor biliyor musunuz? Birine bir şey yaptığın, yapmak istediğini anlattığın zaman bilinç onu yapmış kabul ediyor ve size öyle hissettiriyor. Sonra bir bakıyorsun haftalar sonra, aa ben bunu hayal etmiştim ama yapmamışım. Anladınız mı? Yani e, şimdi ben diyeyim ki biraz sonra kalkacağım, işte şunu yapacağım, bunu yapacağım. Sonra bir bakarım yine hala oturuyorum. <laughs> Bu videolarda da çok konu oluyor şu anda. O yüzden mutlaka karşılaşmışsınızdır, mutlaka farkına varmışsınızdır. Bir daha farkına varmanız açısından söylüyorum. Anne ile ilgili, aile büyükleriyle ilgili bir haber var. Bakayım biraz daha. Aklınız, kalbiniz bir ebeveyninizde. Yani böyle gönlünüz onda. Belki anneniz zorluklar altında, belki uzakta, belki bir sıkıntısı var ama kalbiniz onunla. Sanki e, annenizi e, sağlıklı ya da e, rahatsız her neyse yani e, bir sıkıntısı olması illa hasta olması anlamında konuşmuyorum. Annenizi bir sorumluluktan kurtarmak istiyorsunuz. Yani bir kayınvalidesine bakıyorsa, babası işte babanızdan çekiyorsa, kardeşinizden bir şeyden, bir sıkıntıdan kurtarmaya çalışıyorsunuz. Ama sadece aklınızda böyle bir çözüm yolu arıyorsunuz. E, henüz bunu e, işleve dökememiş durumda görüyorum. E, kalbiniz onda, aklınız onda. O biraz sizi üzüyor. Bakın nasıl burada üzülüyorsunuz, üzülüyorsunuz, ağlamaklısınız. Çünkü şurada sıkıntısı olan kişi var. O da bakın sorumluluğunu bırakamıyor. Böyle nasıl yapışmış bakın kuyruğundan yakalamış. Koca kafalı gidemezsin, gidemezsin, kaçamazsın diyor. Nasıl yakalamış görüyor musun? Sen de burada ağlayıp üzülüyorsun ona. Ee, bu anne de olmayabilir, başka biri de olabilir ama ben anne olarak hissettim. Hmm, sıkıştırmış yani köşeye. Yani onu böyle etrafını, gideceği yolları, yapacağı her şeyi bir şekilde kapatmış. Ee, zaten e, şimdi insanlar büyüdükleri ortamlarda e, nasıl büyütülüyorlarsa alışkanlığa dönüşüyor ve hayatı öyle görüyor, tamam mı? Bir kız çocuğu aileden nasıl büyütülüyorsa zannediyor ki hayat odur. Sonra eşinin evine gittikten sonra, yani kendi evini, daha doğrusu kendi evini kurduktan sonra eşiyle beraber E, çocukluğundan gördüğü muamelenin aynısını veya daha e, üst, aşağısını görse bile çok zoruna gitmiyor. Diyor ki hayat bu zaten, tamam mı? Ama mesela etrafında mutlu olan bir çift görünce aa evlilik bu değilmiş ki, bak benim bildiğim gibi değilmiş ama neyse ya üf, ne yapayım, anam da idare etti ben de idare ederim gibi düşünüyor, tamam mı? O yüzden belki anneniz e, hani babanıza ya da çektiği sıkıntıya boyun eğiyorsa bilin ki alışılmışlıktan, yani yapacak bir şey yok. Diyor ki işte öyle insan olmak bunu gerektirir diye düşündüğü için olabilir. E, bazen hani yediklerimiz içtiklerimiz bizde alışkanlık yaptığı gibi insanlarla olan ilişkilerimiz de alışkanlık yapar. O da bundan kaynaklanmıştır. Sırtınızda çok büyük yükler, yükler var. Bu sırtınızdaki yüklerin e, sanki böyle kurtulmak için hep kendinizi böyle yollara atacaksınız. Yani yürümelere, sokaklara. Diyeceksiniz ki yürüyeyim de böyle oturup düşünmeyeyim, evde oturmayayım. Gideyim bir şeylerle meşgul olayım, dışarılara gideyim, bir yerlere gideyim, arkadaşıma gideyim, bir iş bulayım. Hayatta evinize istenmedik misafir geliyorsa mesela sevgili akrepler, diyelim ki hiç istemediğiniz bir kişiye bakmakla sorumlusunuz, tamam mı? Aile bireylerinden ya da eşinizin ailesinden ya da işte ne bileyim artık sıkıldınız, bıktınız, hep aynı işler, hep aynı sıkıntılar. Size orada olay diyor ki bak diyor sen hayatında boşluklar oluşturdun. O yüzden insanlar sana diyor ki al buna bak, al şu işi yap, al şunu yap. Tamam mı? Çünkü sen bu benim için de geçerlidir, herkes için de geçerlidir. Ee, benim işim var ya da ben şu işi yapıyorum ya da şöyle bir zamanım dolu diye gösteremiyorsan insanlar diyor ki oh tamam bunun evi müsait, bunun hayatı müsait, bunun işte zamanı müsait, bize şu işi yapar. O yüzden sana hayat burada diyor ki kalk ve artık isteklerini bir bir yerine getir. Sen de bunu yapacaksın gibi gözüküyor. Sadece biraz üzerine ağırlık çöküyor. Bu ağırlığın sebebini de şöyle söyleyeyim. Belki öfke, e, o insanlara kızgınlık. Öfkelerinden arınman için o balon e, çalışmasını gerçekleştir lütfen. E, seni üzen insanı balonun içerisine koy. Arandaki bağı kocaman altın bir makasla kes ve seni seviyorum, beni affet, özür dilerim, teşekkür ederim sık sık tekrar et. Ta ki rahatlayana kadar. Yani senin öfkeni dindirmezsen, nefretini e, yok etmezsen, daha doğrusu o insanlara karşı nefretini e, nötrlemezsen, sıfırlamazsan e, bir şekilde yine yine yeniden o insanlar sana e, aynı şeyi yaşatır. Ya da bir benzerini yaşatacak, aynı şeyi yaşatacak bir benzer insanlar çekersin, onu söyleyeyim. Burada bak görüyor musun? Kocaman kafasıyla artık bir çarpı işareti var üzerinde ve sen onu yok ediyorsun. Diyorsun ki tamam bitti senin işin. Hayatımdaki yılan, seni çıkarıyorum diyorsun.
Ee, bir şekilde bolluğu, bereketi, bir de şunu söyleyeyim, zenginlik istiyorsun. Diyorsun ki ben zengin olmayı artık hak ediyorum. Şöyle düşünmüyorum diyeceksin. Şuradaki zenginlik sekansını da lütfen sık sık tekrar edin. Biraz uzun ama oradan bir ekran resmi alın, tekrar edin. yedi bir dört iki yedi üç iki bir sekiz dokuz üç. E, zengin olmayı hak ediyorum de. Bolluk, bereket bana görünür görünmez her yerden, yaratıcının katından, helal yoldan bol bol geliyor diye düşünün. O yüzden e, zenginliği de şu, şunun için istiyorsun. Diyorsun ki artık yeter, çok yoruldum. İş yapmaktan, çalışmaktan, başkalarının işlerini halletmekten, başkalarına köle olmaktan yoruldum. Artık kendim yapmayacağım, başkaları yapsın benim adıma. O yüzden para bana gerekiyor diyorsun. Ee, çok güzel bir Ekim ayı geçirin. Aşk dolu, sevgi dolu, ilgi dolu, istediğiniz hayatı yaşamaya doğru adımlar atacak kadar gücünüz olsun inşallah. Hoşça kalın.